Aile toplumun temel taşıdır. Dinimizde saliha bir hanımefendi toplumun gerçek mimarıdır. Zira o, neslin korunması ve hayırlı evlat yetiştirilmesi gibi ulvi bir sorumluluğu yüreğinde taşır. Bir erkeği terbiye edin, bir insanı yetiştirmiş olursunuz. Bir hanımı terbiye edin, bir aileyi, hatta toplumun büyük bir bölümünü yetiştirmiş olursunuz denilmiştir. Çocuğun eğitim gördüğü ilk sınıf anne yüreğidir. Anne bir mekteptir. Sözü de bu hakikatin bir ifadesidir. Annenin ağzından çıkan her bir kelime, çocuğun şahsiyet inşasında kullanılan bir tuğla mesabesindedir. Eğer bu özelliklere sahip olmayan bir kadın varsa, çok güzel olsa bile evlenmeyin. Gelin o saliha bir kadında olması gerekenlere hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Saliha bir hanımın özellikleri şunlardır. bir numara. Ailenin huzurunu temin eden ve gönülleri aydınlatan adeta billur bir avizedir. iki numara. Ailesine cennet saadeti bahşeden hoş kokulu bir çiçek, saadet bahçelerinin en kıymetli tezinatıdır. üç numara. Şefkat, merhamet, iffet, edep, haya, tevazu, cömertlik, tefekkür ve taahhüt ile zirveleşen fazilet abidesidir. dört numara. Evinin işlerini, eşinin ve çocuklarının hizmetini ifa ederken dahi Kur'an-ı Kerim ile ünsiyetini ihmal etmeyen bir gayret ve feragat timsalidir. beş numara. Etrafına gayet latifli bir lisanla, nezaket ve müsamaha ile muamele eden bir zarafet numunesidir. altı numara. Onun yüreği kendi yavrusundan başlayarak yeryüzündeki bütün acizleri, muhtaçları kucaklama temayülü ile dolu bir rahmet dergahıdır. yedi numara. Müminin takvadan sonra sahip olabileceği en hayırlı nimettir. Nitekim Peygamber Efendimiz bir hadisi şeriflerinde bana dünyanızdan kadın ve güzel koku sevdirildi, namazı gözümüzün nuru kılındı buyurmuşlardır. Yani saliha bir hanımı Cenab-ı Hak sevmiş ve Habibine de sevdirmiştir. Ayeti kerimede Rabbimiz bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla buyurulması da saliha hanım yetiştirmenin ehemmiyetine dikkat çekmektedir. Bu keyfiyetteki saliha hanımlar için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet annelerin ayakları altındadır buyurmuşlardır. sekiz numara. Saliha bir hanımefendi, ilahi kudretin insanoğluna lütfettiği bir şefkat kucağıdır. Aile ocağındaki fertlerin taşkınlıklarını, bilhassa çocukların usandırıcı hırçınlıklarını eritecek fazilet cevheri anne kalbidir. O, bir taraftan aileyi manevi neşvelerle doldurur, bir taraftan da günah girdapları ve ahlaksızlık erozyonlarına karşı ailenin koruyucu zarı, tabir yerindeyse bir paratoneri olur. dokuz numara. Saliha bir hanımefendinin takva ve istikameti, kocasını, çocuklarını, akrabalarını ve şüphesiz ki aile hayatında bir hanımın en mühim vazife ve mesuliyetleri kocasına karşı olanlardır. Bu meyanda saliha bir hanımefendi.
on numara. Beyini hiçbir zaman ihmal etmez. Aile fertleri arasında onu ikinci sıraya düşürmez. on bir numara. Eşinin evine döndüğünde onu kapıda güler yüzle karşılar. Evinden çıkarken de güzel sözler ve dualarla yolcu eder. on iki numara. Üstünü, başını ve evini temiz, tertipli ve güzel tutmaya dikkat eder. Eşinin nefretini celbedecek nahoş görüntü, kötü koku ve bunun gibi menfiliklerden kaçınır. on üç numara. Saliha bir hanım, beyine hayırlı ve meşru her işine destek olur. on dört numara. Aile sırlarını kimseye ifşa etmez. on beş numara. Saliha bir hanım, kocasının sevinciyle sevinir, kederiyle kederlenir. Adeta iki bedende tek bir yürek olur. on altı numara. Hayat sürprizlerle doludur. Saadet mevsimleri gibi felaket zamanları da olur. Böyle durumlarda saliha bir hanım elinden gelen hiçbir fedakarlığı esirgemez. Eşinin yükünü hafifletmeye gayret eder. Evine ne getirebilirse buna hamd eder, şükreder, şikayeti unutur, rıza halinde olur.